Zuhal'cığım bu harnup da başka oluyor ya. Ne kadar tatlı hoş bir şey ya.
Maşallah.
Ben bunu içerken şu sindirimden bana biraz bahseder misin? Yani sindirimdir, midedir, çörek otudur. Ben de içeyim şu harnupumu rahat rahat ya.
Afiyet olsun hocam.
Bunlar otuz saniye, yirmi saniye deyip boğazıma dizecekler ya.
<laughs> Daha sonra midenizde ufak bir kramp oluşacak. Aşağı doğru inecek. <laughs> Allah korusun.
Aman Zuhal,
<laughs> Hayır, harnubunuzu rahat için diye dedim ben.
ya o bir kere olur. Dört tane yağı kafaya dikip içersen bağırsak ne yapsın? Bir de onlardan biri keten tohumu yani yağı.
Eyvah eyvah. O biraz bağırsak
Ve saf yani ve saf.
Hayır, stres yapmayın.
çalıştırıyor.
Yani on saniye, yirmi saniye hocanın boğazına e, dize dize strese girecek diye. O bakımdan dedim ben e, hocam. Afiyet olsun, yarasın.
Afiyet bal şeker olsun.
E, vitamin ve mineral kaynağı harnubumuzu hocamız içerken sevgili izleyenler, biz de sindirim setimizde devam edelim. Evet, içerisindeki kudret narıyla, rezeneyle, kabızlıkla ilgili özel iki yüz cc karışımı, evet, e, çörek otu yağıyla bu böyle kombine bir formül aslında, bir set.
Çörek otu yağımızla. Evet.
O son gelen hasta dün gördüğün hani şikayetten kurtulmuş. Onun bir resmini ekranlara getirelim arkadaşlar.
Evet. Faruk e, Bey'di, Faruk Kabalak sanırım.
Hadi arkadaşlar.
Dün Florya.
Bekliyorum hadi arkadaşlar. İşte insan strese böyle sokulur.
Ben hemen buradan göstereyim hocam size.
Benim telefonda da vardı ya. Yani gösteremiyorsanız biz telefonu getirttirek yani ha.
Ben onu... Evet, hemen <laughs> şöyle amcamızı <laughs> ekrana gösterebiliriz.
Zuhal'cığım markayı kapat. RTÜKçü amcalar oraya şey ettirmesinler ya.
Marka gözükmüyor. <laughs>
Ha iyi, iyi Zuhal'cığım iyi. Biliyorsun takip altındayız.
Evet. Burada amcamız çok böyle mutlu, o kadar keyifli ki. Çünkü e, yıllarca, belki bir e, beş altı yıl boyunca sindirimle ilgili sıkıntıları varmış.
Maşallah.
O kadar kötüydüm ki diyor, ta ki ne zamana kadar, Doktor Ömer Coşkun'u ekranda görene kadar dedi. E, kendisinin anlattıklarını duyunca hemen e, sindirime yönelik bitkiler, bunun yanında My Slimmer'da kullanmış ve e, evet, fazla kilolarından da kurtulmuş.
Fazla kilolarımızdan önlemek için.
Bir on on beş kilo yakın kilo vermiş.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Hem kabızlığım düzeldi, hem sindirimim düzeldi dedi, hem zayıfladım dedi. Çok mutluymuş. Teşekkür etti.
Benim eve de bir My Slimmer koyun o zaman.
Evet, amca.
Ya espri yapıyorum, ben üretiyorum.
<laughs>
Kudretleri.
Aa ekrana geldi, inanmıyorum. Arkadaşlar tebrik ediyorum.
M T R'si hazırdı.
Rejideki arkadaşları tebrik ediyorum hakikaten.
Bravo.
Biz dünyanın en fakir televizyonlarından <laughs> biriyiz. Yani o kadar fakiriz ki İstanbul'da elektrik kesiliyor. Jeneratörün birden kablosu yanıyor. U P S küçücük on on beş dakika anca idare ediyor. Sonra her yer karanlık. Her yer karanlık abi. Kör tuttuğunu karanlıkta hangi kablo nereden geliyor belli değil abi. Bir yere sokuyorlar.
Arkadaşlar e, sabahleyin o e, hasta üzerinde çalışıyorlar zaten. Resimlerini aldılar, V T R'sinin montajını yaptılar. Her şeyimiz hazır hocam. Fakir olabiliriz ama e, gururluyuz.
Maşallah. Fakiriz.
Fakir olabiliriz ama gururluyuz dedim.
Yani kabadayılığı da hiç şey yapmıyor, elden bırakmıyor ya. Böyle bir omuzu düşük ağır delikanlı postasını koyuyor ya. Postasını koyduğu da Rusya ha. Putin bana bak ha. Ne var? Gastrik Care. <laughs> Midenize iyi gelir. Çörek otu yağı. Bir de böyle pilotu öldürmüşler. Aslanın sanki hani aslan avcısı gibi böyle ayağını üstüne koymuş, böyle tekbir sesleri getiriyor falan. Yani gerçekten bunlar var ya, ya güler misin ağlar mısın ya? Yani bu kadar ilginç bir e, ortam yani. Bir taraftan o bölgede on dört ülkenin savaş uçağı dans ediyor. on dört ayrı ülkenin. Fransızın, <laughs> İngiliz'in, Amerikalı'nın kimin uçağı, kimin uçağı kime değiyor belli değil yani. Biz de böyle bana bak, hiç affetmem, angajman kuralını uygularım yani. Abi bu kuralı kim koymuş, kime göre, neye göre ya? Ne oldu bir günde? Antalya'ya gelecek yüz milyon avroluk Rusya'dan futbolcu şşt, bit. beş milyon turistin ne olacağı belli değil şu anda. Ne oldu? Yani bu işin ceremesini kim çekiyor? O uçağı kim düşürdü, o emri kim verdi? Bu kadar zararı kim karşılayacak? Ya çok şükür mesela benim Rusya ile hiçbir işim yok. Yani ticaretim yok, ihracatım yok. Oradan aldığım bir şey yok. Rusya'ya hayatımda gitmedim. Gitmediğim yerlerden biri o. Rusya, Moskova. Gitmedim yani. Ama Yani şimdi böyle bazı şeylere karar vermek o kadar kolay değil Zuhal'cığım ya. Ha? Bu kadar kolay mı yani? on yedi saniye o uçak senin hava sahanı ihlal etti diye, senin sınırından on yedi saniye içeri girdi diye. Ya şimdi konuşacağım şu resim zaten her şeyi anlatıyor. Konuşmaya gerek yok. Zeytin ağaçlarının kesildiği Manisa Yırca'da çekilmiş bir resim. Atlas dergisine konu olmuş. Arkada tüten fabrika bacaları. Üstte kara bulutlar. Yaşlı bir karı koca oturmuş kara kara düşünüyor. Bu resim zaten her şeyi ifade ediyor. Geçtik, biz ne anlatıyorduk?
Sindirim.
Nerede kalmıştık?
Sindirim.
Sindirim.
Benim balonlarım vardı, onları kimler aldı?
Sindirimde.
Orada koca koca devletler oyuncak oynar gibi uçak uçuruyor. Biz de sanki ülkemizde her şey güllük gülistanlık, herkesin her şeyi tamam. Bir tek sınır ötesi kaldı. Canlı yayında mıydım ya? Niye söylemediniz ya? Yani niye söylemediniz arkadaşlar ya? Efendim? Ya hoca sen gel başka mevzulara ya. O zaman bir ara verek de mevzuyu değiştirek hadi. Başka plak çekmiyor şu anda da o yüzden ya.